Kapıyı biraz aç.
Şu ödevlere başlayayım artık ya. Allah çok. Bu kim lan? Şu kapıyı da kapat. Oğlum sen kimsin? Sen kimsin oğlum?
Ben senin kuzenim.
Oğlum ne alakası var lan? Oğlum ne alaka, sen benim kuzenimsin amına. Oğlum geç koltuğa. Allah Allah. Tövbe tövbe. Hayır hayır hayır. Hayır. İlgilenmiyorum, belki ağlamaz. İlgilenmiyorum. Lan daha çok ağlıyor. Dur dur dur. Alo bebişko. Bebiş. Aa, ben ilgilendikçe bu da bana ilgileniyor. Gel şimdi burnuma vurmayı bırak.
Agu.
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 Agu. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, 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 ayağımı kaptı. Şerefsiz. Geç lan şu koltuğa. Geç. Lan yaz lan. Yaz. Yaz. Allah seni ne yapmasın. Yaz. Yaz. Allah Allah. Ben de şurada bir oturayım da. Yaz lan.
Bir şey diyeceğim.
Ha söyle.
Dondurma alacağım bunu.
Dondurma mı? Dur bakayım. Anneanne.
Götünü siktim. Arkayı devirdi.
<laughs> Lan ne diyorsun lan?
Yok yok bir şey.
Oğlum sen bu küfürleri nereden öğreniyorsun lan? Benden mi? Bak hele bak bak bir de pişkinliğe bak. Neyse sen burada çalış, ben bir... Ya, uykum geldi benim ya, ben yatacağım. Bak çalış. Çalış. Yoksa var ya seni gebertirim. Tamam mı?
3 artı 3 9.
Ay ben senin matematiğine.
Ne?
Ya tamam neyse çalış.
Varsa bir tanesini aldım Ayşe.
Bebek gibi uyumuşum ya. Lan. Lan oğlum yok burada. Nereye gitti lan bu? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Tamam geliyorum. Geliyorum.
Git lan.
Geliyorum.
Hı?
Geldim.
Dersini çalış lan. Şerefsiz. Ulan 2 dakika uyuyuk dedik. Şurada. Pişkinliğe bak. Hı? Çalış. Neyse. Ben biraz oturacağım. <clears throat> Çalış lan. 2 saat sonra.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Bitirdin mi dersini? Dur ben şimdi tabletten bakacağım ama. Oğlum tableti de kapamış ya. Ne kolaylık yapıyorsun lan bunu. Neyse. Ben şuna bir bakayım geleyim. Abi kardeşin derslerine bakar. Ha tamam, onu da tikledik. Oğlum sana ben bir şey diyeceğim. Oğlum sen şimdi bir şey diyeceğim ama kızma. Bak yani üzülme. Oğlum sorulardan 3'ü nasıl doğru olabilir ya? Ya bütün soruların içinde sadece 3 soru doğru.
Bir tane soru vardı ki.
25.
Bana ne? Allah Allah.
Bak bak bir de pişkinliğe bak.
Ya doğru yazıyoruz yani.
Ha ben niye öyle bakıyorsun?
Şu yüzden. Neyse boş ver şu yüzden.
Boğa mı olacaksın lan?
Ne?
Boğa mı olacaksın? Aha. Bu nasıl bir ağlayış? Dinozor mu kükrüyor? Bebek mi ağlıyor? Lan. Adam öldü. Adam öldü bas. Ah, ah. Ne? Ne? Ayağımı yiyor. No. İyi hadi bakalım ya. Bir şey diyeceğim. Barışalım mı? Gel. Hı. Dur. Heh, işte. Dur şöyle. Tamam. Hadi. Ne? Ne? Uy.
Kabus gördüm galiba.
<laughs> Bebiş ne oldu ya?
Ayakta yürümeyi sonra öğrendim ben.
Bebiş. Ben tamam öyle yapma. Ben birkaç süreliğine uyuyacağım. Tamam mı? Seninle zaten barışırız. Hadi. Hadi iyi geceler. Abi uyur. 2 saat sonra. Ne oluyor? Ah ne oluyor lan?
Hadi bay bay.
Lan ne oluyor lan? Gel lan buraya. Lan gel lan buraya. Ulan seni bir elime geçirirsem var ya.
Hayır, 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 hayır.